Hakaret davası. Gördüğünüz gibi bu tarihlerde yapılmış e, acil serviste. Zaten burada e, taraf bu sözü söylemediğini iddia etmiyor. Tanıkların da ifadeleri var. Müvekkilimiz Ege Üniversitesi acil bölümünde doktorluk görevi yapmakta. Olay günü sanık yakınını acil bölümüne getiriyor. Müvekkilimiz de durumunu görüp aslında olayın çok da acil olmadığını fark edip biraz beklemelerini söylüyor. Bir anda sanık celallenip işte benim yakınımı hemen almak zorundasınız. Siz benim vergilerimle maaş alıyorsunuz şeklinde sesini yükseltip hakaret etmeye başlıyor. Olay hararetlenince de müvekkilimiz beyaz kod veriyor. Bunun üzerine sanık hakkında Asliye Ceza Mahkemesi'nde bir dava açılıyor hakaret nedeniyle. üç yüz dört günlük bir hapis cezasına çarptırılıyor ve bu ceza da daha sonra adli para cezasına çevriliyor. Bu hukuki süreç yaklaşık sekiz ay sürdü. Ee, tabii ki H A G B aldığı için herhangi bir itiraz süreci olmadı ve kesinleşti. Yargıtay'ın bu konuda daha önce vermiş olduğu beraat kararları çok fazla. Bu nedenle benim vergilerimle maaş alıyorsun sözü aslında tam olarak e, hakaret suçunu kapsamadığını iddia edenler çok fazla. Yargıtay'ın bu kararını baz alıp e, bu şekilde ilerleyenler de çok fazla. Ancak biz bu kararın emsal olduğunu düşünüyoruz. Hatta hukukçu zihinlerde de bu sözün ağır eleştiri kapsamında değerlendirilmesi kısmının artık silinmesi gerektiğini, özellikle doktorumuza, polisimize bu tarz yapılan söylemlerde bunun bir suç teşkil etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu şeref ve saygınlığı rencide eden, aşağılayan bir hakaret sözü. Ağır eleştiri kapsamında değerlendirilmesi mümkün değil. Ee, bu kararı, yani doktorlarımızı koruyacak olanlar hukukçular ve karar mercileri. Özellikle bu emsal karardan sonra karar mercilerinin doktorlara ve polislere özellikle söylenen bu sözün hakaret kapsamında değerlendirilmesi için tekrardan düşünmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü e, bu olay sadece ağır e, eleştiri niteliğinde kabul edilirse e, önüne gelen bizim canımızı emanet ettiğimiz doktorlarımıza veya polislerimize bu sözü söyleyip e, kendilerini aşağılayıcı bir pozisyona sokmalarına neden oluyorlar ve e, benim söylediğim sadece bir eleştiri, hakaret değil deyip işin içinden çıkabiliyorlar. E, ancak e, bu konuların daha fazla mahkemeye taşınması gerektiğini ve daha fazla emsal kararların çıkması gerektiğini, Yargıtay'ın da belli bir süre sonra bu konuda fikrini değiştireceğini düşünüyoruz. Hukuki boyutu şöyle olur. E, özellikle e, görevini yaptığı esnada e, kamu kurumu görevlilerinin e, bu hakaretlere maruz kalmamalarını sağlayabiliriz. Çünkü bu belli bir süre sonra halkın zihninde e, oluşacak ve bunun hakaret olduğunun farkına varacaklar. E, bu tarz söylemler de ağızlarından çıkmayacaktır. Çünkü doktor olduğunuzu varsayın, e, hastalarınızın önündesiniz, acilde görev yapıyorsunuz, e, aşırı derecede yoğun ve streslisiniz. E, birisi gelip size bu sözleri söylüyor. İster istemez o kadar insan içinde rencide olmanız muhtemel. Bu nedenle hakaret olarak değerlendirilmeli. Tabii ki geri dönüş olacak. Bu kişiler hakkında manevi tazminat davası açıyoruz. E, adli para cezasının yanında. E, haliyle e, birçok insan da artık bu söylemlerine dikkat edip e, bu tazminatlarla karşı karşıya kalmak istemeyecektir.
Yani bir de kaç kişinin arasında kullanıyorsun. Mesela burada kullanılsa belki çok sorun teşkil etmeyebilir.
Şey mi? Benim paramla maaş.
Evet ama mesela acilin önündesin.